Evet, Kırmızı Koltuk izleyicileri, Netflix'in yeni bir dizisi var, Hollywood. Onu da sizler için bir inceleyeyim dedim. Ama tamamen izlemedim, birkaç bölüm ince izledim. Ya benim beklentim şuydu: Hollywood'da işler nasıl yürür? Ne bileyim, e, film sektörüyle ilgili bir şeyler, bir maceralar, bir atılımlar, bir girişimler bekliyordum. Abi baktım tam bir jigolo dizisi ortaya çıkmış. Yani dizi beklediğimden farklı bir tür. Tamam, daha önce de jigolo dizileri izlemiştik. Hung mesela çok güzel dizidir ama yani bu dizi biraz da jigoloların erkeklere de hizmet etmesi gibi konulara girdiği için yani dedim bu dizi abartılmış. Tamam, sürekli konuşuluyor. Netflix'te sürekli e, dizilerin içine eşcinsellikler vesaire bunların atılmasından bahsediliyor. Ya tamam, Sense eight'tir, ne bileyim La Casa de Papel'de de bir şeyler var. Ya ben bunlara böyle tepki çıkartan şey yapan e, tiplerden değilim. Adamlar koyuyor bir şeyler yani ona bakarsan seks sahnesi de koyuyor, adam öldürme de koyuyor, şunu da koyuyor, bunu da koyuyor. Yani dünyada olan şeyleri dizilere koyabilirsin ama bu abartmış canım, bu artık tamamen konu. Ya bana Hollywood diyorsun, önüme tamamen gaylerin seks partileri falan koyup duruyorsun. Yani dizinin konusundan bahsetmek gerekirse dizide çeşitli karakterler var. Hollywood'a ünlü olmaya gelmiş. Kimisi yazar, kimisi oyuncu olmak istiyor, kimisi yönetmenlik yapmak istiyor. Hepsinin hayalleri var vesaire. Ama hayallerine ulaşmak için bu insanların hepsi kötü yola düşüyor. Yani bir Yeşilçam klasiği gibi bir şey diyebiliriz. Yani önce bir diziye devam ettim çünkü dedim ki tamam. Ya bunlar bir petrol istasyonunda çalışıyor bu elemanlardan bazıları. Petrol ofisinde bunlar pompacı. Pompa hizmetini farklı şekillerde veriyorlar. Şimdi dizinin girişi için bu olabilirdi zaten. Biraz da komik gidiyor dizi zaten. Tamam, buradan network oluşturacaklar işte, insanlarla tanışacaklar. Tanıştıkları insanlardan ondan ona, ondan ona derken bunlar film projeleri falan yürüyecek. Filmin mevzusu bu anlaşılan. Ama üçüncü bölüme geldik. Hala bu adamlar akşama gay partisi var. Pantolonunu indir, emebilir miyim bilmem ne. Aa dedim. Yani tamam, diziyi izlersin. Dizinin yapımı yine kaliteli. Netflix standartlarında bir yapım. Ee, geçmiş dönemi çok güzel göstermiş. Müzikleri çok güzeldi ama sürekli sürekli de olmaz ki kardeşim ya. Bu sefer abartmışlar diyorum. Ya ilgilisi meraklısı izlesin. Ama ben mesela tamam artık dedim. Üçüncü bölümden sonra ne devam edeceğim dedim. Yani kendi zaten devam ettiğim diziler var. Bu yeni çıkmış diye şöyle bir bakayım dedim. Mesela dün şeyi inceledim. Ee, yine aynı anda çıkan Into the Night. Müthiş diziydi. Bir solukta bitirdim. Bize böyle diziler lazım. Mükemmel bir diziydi. Bu böyle hiç artık bir şey kalmadıysa ef, ben neymiş diye yemek yerken vesaire böyle bir yandan böyle izlenebilecek ee, bir tane dizi gibi gözüküyor. Çok sizi rahatsız etmiyorsa. Yani ben pek puan vermedim buna. Yani ben Hollywood adıyla daha film dünyası, film çekim dünyası tarzı şeyler beklerdim. Belki de bu işin arka planı gerçekten tamamen budur yani. Ee, orasını bilemeyeceğim ama çok abartı artık yani. Çok cıvıtmış bir dizi olarak karşımıza çıkmakta. Ha bir de ünlü karakter kim var dersek Sheldon Cooper var Big Bang Theory'den. Ama abicim bu adama bir kere düzgün rol versenize yani ille böyle yamuk yumuk abuk subuk bir karakter olmak zorunda mı? Yani bu adam gerçekte mi böyle? Yani davranışları normal değil adamın hiçbir dizide ya. Nereye koysan adam böyle spastik gibi takılıyor. Böyle bir saçmalık olamaz. Anlamıyorum, o adama normal rol verilemiyor ya da o adam artık o rolün adamı olmuş, böyle spastik spastik hareketler yapıyor. Yani açarsın izlersin ama hiçbir şekilde yani vakit ayırmaya de- değecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çok berbat, iğrenç bir yapım diyemem. Ama sürekli işin her tarafına geylik, eşcinsellik, bilmem ne, seks sürekli. Ama bu kadar da olmaz canım yani. Yani geçen de Aşk yüz bir incelerken ya bunun içine bir e, seks birazcık şey yapın, e, serpiştirin dedim. Ne bileyim millet böyle işin içinde eşcinsellik, geylik varmış diye bir duyum alıp laf etti falan. Onlara karşı ya dedim bunlara geçin canım. Sonuç olarak bu sektör böyle ilerliyor. Bu sektörün içinde bunlar var. Ee, bu, bu çapta aslında daha fazla da yapman lazım dedim. Bunun için de tam tersini söylüyorum. Ya bu Hollywood abartmış canım. Ya bu, bu kadar da saçmalama yani. Normal bana yani serpiştirmek yerine bütün dizi bu. Araya böyle film seçmeleri, işte böyle dublörlük bilmem nelik onlardan böyle senaryo yazımı hafif serpiştirmiş ama ak yani. Benim çok hoşuma gitmedi. Bakarsınız siz seversiniz ama ben değmez diye düşünüyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Her zaman hatırlattığım gibi televizyonda Netflix izliyorsanız televizyonu movie yani film moduna almayı unutmayın. Gerçek keyif ser- se- e, seyir keyfi için.